Ebe Nazife, bana doğru söyle. Dinin gibi doğru söyle. Bu dünyanın öbür tarafı da var. Bana yalan söyleme. Kızım, kızım öldü mü benim Ebe Nazife?
Ali, iyi ki geldin Ali. Bu azap beni bitirdi Ali. Kızın ölmedi. Kızını Handan Hanım diye birisine verdik. Seni kandırdık Ali.
İyi bok yedin Ebe Nazife. Kıçına kına ya, iyi mi?
Bana kızma Ali. Kızma bana. Ne olur bir şeyler söyle Ali.
Senin ananı sikeyim Ebe Nazife. Yıllardır bana çektirdin. Öbür dünyada da Allah sana çektirir inşallah. Gavurun dölü. Allah belanı versin. Senin sıfatına sıçarım senin piç. Siktir git kavat. Ebeni sikerim senin ha. Puşt. Ebe.